Sayın Bakanım, Niğde'mize tekrardan hoş geldiniz. Şu anda Niğde Tabal Gastronomi Evimizdesiniz.
Eyvallah.
Niğde'mize özgü yöresel yemekleri tattınız. Bunlarla ilgili yorumlarınızı alabilir miyim?
Öncelikle yani Niğde'de olmaktan duyduğumuz memnuniyeti ifade ediyoruz. Sonra yemeğe geleceğim. Hani güzel bir mekanda karşılanıyoruz. Bu mekan güzel düşünülmüş. Bir anda Niğde'nin tarihiyle ilgili bir şeyler düşünmeye ya da bir şeyler öğrenmeye teşvik ediyor, zorluyor. Onun için kıymetli belediye başkanımıza da bu düşüncesinden, bu hizmetinden dolayı ben teşekkür ediyorum. Yemeklere gelince her şeyle lezzetliydi, teşekkür ediyoruz. Ama mutlaka hani bir hakkı teslim etme adına söylemem gerekir. Tamam, siz lezzetli yaparsınız, çok güzeldir, çok tadındadır vesaire. Onu düzgün sunmanız gerekir. O sunum da güzeldi. En son tatlıya kadar sunum güzeldi ve en sonunda da mutlaka güler yüz. Onun için teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz inşallah.